Çin ve Amerika danışıklı dövüş yaparak dünyayı tekrar mı paylaşıyor diyor editör. Bu kapakta Trump siyah giyiniyor, Xi Jinping siyah giyiniyor, Netanyahu siyah giyiniyor. Hepsi siyah giyiniyor. Fakat Xi Jinping'in kravatı kırmızı ve Trump'ın da kravatı kırmızı. Şimdi biz görünürde Çin ile Amerikan savaşını görüyoruz. Bu doğru. Ama kapakta da şöyle bir tablo çiziliyor ki editör de bizi buraya yöneltiyor, yönlendiriyor. Çünkü editör şunu diyor: Çin ve Amerika danışıklı dövüş yaparak dünyayı tekrar mı paylaşıyor diyor editör. Bence bu haklı bir görüş. Burada hem Xi Jinping'in kravatının kırmızı olması hem Trump'ın kravatının kırmızı olması aslında ikisinin savaşırken ittifak kurabildiğini gösteriyor, ima ediyor. Çünkü bunu söyleyen editör, The Economist dergisi editörü şöyle yorumlamış. Aslında evet, Çin karşısında savaşan bir Amerika var, doğru. Fakat bunlar kim nereye alacak savaşı yapıyor ve bu savaş sona erdikten sonra herkesin payına düşen belli olacak.